Depresyonum bence lisemin son 3 yılı olabilir. Arkadaş çevreleri, işte yapılan baskılar, mobbingler, İnsanlara arasına çıkma isteğim azalmıştı. İnsanlara olan inancım azalmıştı. Sosyal böyle bir fobi oluşuyor gibiydi. Yani böyle duyduğum şeylerden, hissettiğim şeylerden böyle insanların arasına karışmak istemiyordum bir dönem. Önceden yapmaktan zevk aldığım şeyleri artık yaparken mutlu olmuyordum. Böyle oturup yatağımda yatıp abur cuburla dizi sezonlarını izleyebiliyordum. Bu sezonları izlerken abur cubur çok fazla yiyordum. Bunlar farklı bir his benim için. Hani bunları daha önce yaşamadım. Acaba bu nedir? Hani sürekli evde durma hali, insanlardan kaçma hali, insanlara böyle bir ayak uyduramama. Çünkü bakıyorsun fikirlerin uyuşmuyor ve sadece hani ayak uydurmak yerine oradan çıkıp gidip evinde kendi özgür alanında olmak istiyorsun. Seni böyle yargılamayacakları, sana bulaşamayacakları bir ortamda olmak istiyorsun. Bence sığınak gibiydi. Çünkü hepimizin böyle özgür alanları vardır yarattığımız. Benim için şu an çok daha farklı. Odam olmaktan çok daha büyük bir alan.
Depresyon bir duygu durum bozukluğu aslında. Yani biz en azından psikiyatristler olarak bunu bir hastalık olarak ele alıyoruz. Belirli bir süredir kişinin çok hayattan zevk alamaması, gündelik geçmişte yaptığı aktivitelerden keyif alamaması, hayata karşı ilgisini, motivasyonunu kaybetmesi, uyku bozukluğu, iştah bozukluğu, bu artma ya da azalma yönünde olabilir gibi fizyolojik değişiklikler yaşıyor olması, enerji kaybı yaşıyor olması. Çok önemli özelliklerden biri benlik değerinde azalma ve bir suçluluk hissi yoğun bir şekilde yaşıyor olması.
Depresyonum bence lisemin son 3 yılı olabilir. Son 2 yılı olabilir. Lisedeki kızların çoğu güzel görünmek, çok zeki olmak, hem kendilerini ailelerine beğendirmek, hem kendilerini beğenmek. Her şeyi istiyorlar. Ve arkadaş çevreleri, işte yapılan baskılar, mobbingler, bunlara maruz bırakıldığımız şeyler buna çok müsaade etmiyor. Bir dönem notlarımın düştüğünü hatırlıyorum. Çünkü bu dediğim iç ses bana şunu söylüyordu. Sen zaten yapamayacaksın. Sen kendini ne kadar beğensen de sınıftaki böyle şaklaban bir grup gelip de sana işte böyle aa sen çok kilosun, aa senin sivilcen çıkmış, çok çirkinsin şöyle böyle dediğinde Onları ne kadar umursamasan da bir şevkin kırılıyor. Yani ben liseden son sınıftan itibaren üniversite sınavına hazırlanırken ben yapamayacağım diye oturup ağladığımı biliyorum. İlk başta çok kalabalık bir arkadaş grubum vardı lise zamanlarımda. Hepimizin takıldığı, eğlendiği kalabalık gruplardık hepimiz. Daha sonra depresyonda olma ruh haliyle böyle insanların yaptığı şeylere dayanamamaya başladım. Zaten insanlara arasına çıkma isteğim azalmıştı.
Beyinde bir kimyasal dengesizlik söz konusu depresyonda. Ama bu kimyasal dengesizlik sizin genetik bir altyapınız olduğu için de tetiklenebilir. Bir yatkınlık yaşıyor olabilirsiniz depresyona. Örneğin aile üyelerinizde yakın, birinci derece yakınlarınızda depresyon varsa depresyon yaşama ya da depresyon tanısı alma riskiniz 2 ila 5 kat artıyor.
Bu depresyon süreci birazcık süresi çoğaldığında insanda bence bir bağımlılık haline geliyor. Yani bir melankoli bağımlılığı. Böyle sürekli hareketli müzik dinlediğin zaman ya ben ne yapıyorum? Ben hareketli müzik dinlemem ki. İşte ben 2 gündür çok mutluyum. Kesin başıma bir şey gelir falan. Bir psikiyatriye gittik birlikte, annemle birlikte. O biraz anlattı, ben biraz anlattım. Aynı olayları ikimizin bakış açısıyla da dinledi. Daha sonra böyle dönemsel bir depresyon olduğuna karar verdi. Hem üstümüzdeki bu baskı, üniversite baskısı vesaire, hem arkadaşlık ortamında yaşadığımız baskı, işte görünebilme çabası. Doktor diyordu ki yani ben ikiniz için de tarafsız bir tarafım. Annen haklı, sen işte yapabiliyorsun, kendine inanman gerekiyor vesaire. O zaman insan daha bir farklı hissediyor. Yani hiç tanımadığı bir insan tarafından onaylanıyor. O an buna ihtiyacın oluyor.
Bazı kriterleri karşılıyorsa eğer tablo mutlaka tedavi etmeli. Kendi kendine geçer diye düşünmemek lazım. Depresyonun tekrarlama riski var. Dediğim gibi %10-15 oranlarında süreyenleşebiliyor. Ve tedavi etmemek mesela bu kronikleşmesinde önemli bir etken. Ya da tedavinin yarıda bırakılması, bazen ilaçlarının iyileştim denilerek erkenden kesilmesi de hastalığın tekrarını kolaylaştırabiliyor.
Antidepresan ilaç kullandım bir dönem. Hem dikkat dağınıklığı için bir ilaç kullandım, hem de bu depresyondaki iniş çıkışlar için bir ilaç kullandım. Bunun ilk başta faydasını görmediğimi düşünüyordum. Ama baktım bir iki ayın sonunda bana iyi gelebiliyor. Merak ediyordum yani bu ilaç bana ne yapabilir ki? Ben kendi fikrimi kendim yaratıyorum. Bedenimi, zihnimi ben yönetiyorum. Doktora bunu sorduğumda bazen beynimizin içindeki bir sıvı eksikliği bile, işte D vitamini eksikliği, işte B12 eksikliği, bunların bile bize depresyona yol açabileceğini söyledi. Fark ettim ki bu aklımdaki sesleri, işte kendi kendime böyle yaptığım kötü düşünceleri azaltmaya başladı. Artık kafamı yastığa koyduğumda daha rahat uykuya dalabiliyorum. Hani böyle sürekli uyuma hali, sürekli sakinleşme hali şeklinde değil ama daha verimli düşünebiliyordum.
Her depresyon hastasına antidepresan başlanmalı mı? Bazen bunu soruyor hastalarımız ya da ben ilaç kullanmak istemiyorum diyebiliyor. Başta saydığım kriterlere göre eğer işlevselliği önemli ölçüde etkilenmişse biz başlamayı tercih ediyoruz. Çünkü ilaç başladığımız zaman genelde ilk ilacın, başladığımız ilacın etki etmesi için bir 6-8 haftalık bir süre beklemek gerekiyor. O süre hastalarımızda bazen bu ilaç bana yaramadı ya da ilaç içiyorum yine de bir değişiklik olmadı gibi bir düşünceye sebep oluyor. Oysa ki düzenli bir takiple doktorun önerdiği şekilde kullanılır. Gerektiğinde doz artışı ya da doz ayarlaması yapılır ve yeterli sürede yeterli dozda kullanılırsa biz ilaçla tedavi olduğunu biliyoruz bu hastalığın. Ama tabii bir taraftan da antidepresan başlamadan sadece psikoterapi teknikleriyle, örneğin işte kişiler arası sorunlara çözüm önerileriyle ya da işte sorun çözme becerilerinin desteklenmesiyle hafif düzeyde bir depresyonun ilaçsız atlatılması da mümkün.
Şu an kullanmıyorum ilaç, herhangi bir ilaç. Ama eğer ihtiyacım olursa kullanmaktan eskisi gibi çekinmem. Ya da doktora gitmekten de çekinmem açıkçası. Doktorumla konuşarak kademe kademe bırakıp sadece artık böyle sözlü konuşma şeklinde bir terapi uygulamaya başlamıştık. Ben üniversiteyi kazanmıştım. Hayatımdaki o kötü düşünceleri hayatımdan çıkarmıştım. Kendime bir amaç, bir hedef bulmuştum. Bunlar zaten bana yetti belki de yani. Bu amacı bulmak beni yataktan kaldırdı.
O da dedi ki artık ilaca ihtiyacın yok, sen kendi kendini iyileştirebilirsin. Kendime iyi gelecek bir şeyler buluyorum, derneğe gidiyorum, kadınlarla iletişime geçiyorum. Sonra fark ettim ki aslında benim bir amacım varmış. Yani o amacımı daha keşfedememişim. İnsanların hayatlarına baktım, çok beğendiğim insanlara baktım. Baktım da baktım açıkçası yani. Dedim ki bu insanlar hep bir amaç, kendilerine bir amaç yaratmışlar, bir amaç bulmuşlar. Biri çok gezmiş, biri çok okumuş, biri çok bir şeyler tatmış. Baktım benim de aslında öyle bir amacım olmalı yani. Benim de aslında bir amacım var ama bulacağım. Yani kesin bulmuş da sayılmam bence. Çünkü daha çok gencim, 20 yaşındayım belki. Üniversiteye gitmeye başladığım zaman bir şey keşfettim. Kampüs cadıları. Aa, bu ne böyle? Hani cadılar, kampüs. Üniversiteye zaten yeni gitmişim. Yeni bir arkadaş ortamı, yeni tanıştığım insanlar. Dedim ki ya bu aslında feminist bir grupmuş. Üniversitelerdeki kadınlarmış. Ben neden orada olmayayım? Benim de böyle düşüncelerim var. Ben de bir şeyler yapabilirim. Ben de gönüllü çalışmak isterim. Daha sonra oradan arkadaşlarla görüşmeye başladım. Çalışmalar yapmaya başladık. İşte 8 Mart'a birlikte katıldık. 8 Mart'ta şunu fark ettim. Ya ben aslında bu kalabalığın arasında çok mutluymuşum.
Vücut ve hormonal sistem o kadar sık ve o kadar farklı değişiklikler yaşıyor ki kadın bedeninde. Beynin de beyin kimyasında bundan etkilenmemesi mümkün değil. Diğeri de tabii ki kadının sosyal konumuyla da ilgili. Çünkü kadınların neler yaşadığını maalesef ülkemizde çok yakından görüyoruz. Bütün bunlar depresyona yakalanma riskini arttıran özellikler.
İlkokul çağındaki 7. 8. sınıf çocuklarının derslerine giriyorum. Onlarda da bunu seziyorum hani. Alttan bir depresif bir nesil geliyor.
Hesap bir türlü tutmuyor. Çocuklar okuyor. Üniversite parası, ev kirası. Sürünüyoruz yani. Emekliyim. Ya bir tane değil, her yerimiz hasta. Sadece psikolojik vaka değiliz yani. Depresyondayız. Hem de çok fena.
Ekonomik kriz, devletin yanlış yönetilmesi ve pahalılık, işsizlik, durup dururken gelmiyor bu depresyon.
Yani evet, ben belki bu sorunu yaşamışımdır. Bir dönem kendime çok yüklenmişimdir. Kötü hissetmişimdir. Ama o dönem onu öğrenmem gerekiyordu. Öğrendim ve yoluma devam ettim. Herkesin böyle farklı farklı alanları var. Bir arkadaş işte
Mutfakta mutlu hissediyor kendini. Yemek kurslarına gidiyor işte vesaire bir şeyler yapıyor. Ben de kendimi bu dernekte, üniversiteli kadınların arasında işte yaptığımız çalışmalarla buldum açıkçası. Ben de artık bir kampüs cadısıyım. Bir şeye inanmak, kendimize inanmaktan sonra bir şeye inanmak çok önemli. Feminizme inanıyorum. Bunun benim hayatımı, kadınların hayatını, ülkemizi güzelleştirebileceğini, dünyayı güzelleştirebileceğini düşünüyorum.
Kendine bir amaç bulup yatağından kalkabilirsin ve bu depresyonu yenebilirsin. Çok da zor değil. Ben herkesin başarabileceğine inanıyorum. Sen de başarabilirsin.